Al Anjali yenge, biraz su iç. Anjali yenge, saat 7:30 oldu. Artık gitsek iyi olur. Revari otobüsüne yetişmemiz gerek. Hadi.
Lütfen beni affedin hanımefendi. Lütfen Bayan Prakashi'ye hiçbir şey söylemeyin. Yoksa beni öldürür efendim.
Sana bir şey söylemek istiyorum. Sen de bir kadınsın. Başka bir kadının anne olma hakkını elinden almak çok büyük bir günah. Böyle bir şeyi bir daha kimseye yapma. Gidelim Anjali yenge. Anne! Ne? Sen? Senin burada ne işin var?
Hanımım, gelinlerinizin ikisi de benim yanımdalar.
Yanındayım, sakın korkma. Sana anne demeye bile utanıyorum. Sana her zaman saygıyla yaklaştık. Peki sen ne yaptın?
Ben ne yapmışım? Ha? Bir de bana mı kızıyorsun? Şimdi sana doğrulttum şu silahı, bana doğrultmak istedin değil mi? Demek çok sinirlendin öyle mi satılık gelin? Şimdi kesin kendi kendine bu ne kadar korkunç, ne kadar açgözlü bir kadın diyorsundur. Nasıl bu kadar alçalabilir? Sen beni annen gibi kabul ettin ama ben sana korkunç şeyler yaptım. Değil mi? Bana bunları söylemek istiyorsun. Tamam o zaman söyle bakalım. Hadi şimdi kalbindeki bütün nefreti akıt. Hadi durma, söyle. Duymak istiyorum. Benden ne kadar nefret ettiğini söyle. Hı? Aa, bu arada şimdiye kadar herhalde onun ölümünü planladığımı öğrenmişsindir. Evet doğru. Onu Kadri ile birlikte gönderdim. Çünkü karnında taşıdığı o çocuğu, başkasından olan çocuğu öldürmek istiyordum. Evet ve onu öldüreceğim. Çünkü şunu sakın unutma. Her kim Yogi'nin namusuna leke sürmeye çalışırsa mahvederim. Benim oğlum, benim gururum ve kimse oğlumun namusuna leke süremez, o bile.
Buna sen karar veremezsin. O Yogi abinin karısı. Buna sadece o karar verebilir.
Yogi ne istediğini bilmiyor.
Yogi temiz bir çocuk. Bir de şuna bak. Benim saf oğluma ihanet ediyor. Başkasının çocuğunu karnında taşıyor. Yogi onu karısı olarak kabul eder mi? Peki o kocası olarak görüyor mu?
İğrençsin anne. Gerçeği bilmene rağmen hala onu suçluyorsun. Anceli yengeyi her şeyden sorumlu tutuyorsun. Yogi abi dünyada baba olamayan tek insan değil. Bu zamanda çocuk sahibi olamayan çiftler için yapılabilecek çok şey var. O yüzden Anceli yengeyi suçlamayı bırak artık.
Bu kimin suçu? Bu kimin suçu söyle. Neden şimdi sustu? Söyle. Onu ayağa kaldır ve zehri içir.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Hayır, bırak onu. Anceli yengeyi bırak.
Hayır. Ben hayır.
Ne bekliyorsun? Hadi ilacı getir.
Hayır. Hayır, Anceli yengeyi bırak.
Hayır.
Anne sana beni bırak dedim.
Purvi, anne, hayır. Anne, lütfen yapma.
Tut şunu.
Hayır, hayır.
Bu zehirli karışım senin ve çocuğun için bir ilaç. Bunu içtikten 3 saat sonra istediğimizi alacağız.
Hayır. Dur Kacri. Anne onu durdur. Hayır Kacri yapma. Anceli yenge ona içme.
Hey! Kapa çeneni ve orada sessiz dur, yoksa kafana kurşun yersin.
Hayır anne, bugün susmayacağım. Anceli yenge sakın ona içme. Anceli yenge lütfen o karışımı içme. Anne lütfen yengemi bırak.
Tamam. Kacri bırak onu.
Anceli yenge.
Kacri sen git şurada dur. Tamam Kacri. Bundan sonra senin hiçbir şey yapmana gerek yok. Bak ne diyeceğim. Anceli benim için çok değerli. O benim sevgili gelinim. Onu ağlarken görmeye hiç dayanamam. O yüzden ne yapılması gerekiyorsa el ele verdiği yeni arkadaşı işbirlikçisi Purvi bizim yerimize yapar, değil mi? Beni dinle. Hadi iç şu karışımı. İşbirlikçisine ver. Şimdi karışımı Anceli'ye o içirecek. Hadi bardağı ver.
Anne.
Ha?
Bunu nasıl söyleyebilirsin? Ben bunu yapamam. Ben bu günahı işleyemem. Anceli yenge ve çocuğuna zarar veremem. Bunu yapamam.
Ama yapmak zorundasın. Onlara dediğimi yapmak zorundasın. Dediğimi yapmazsan o zaman karnında taşıdığı o çocuğun işi nasıl bitecek? Hadi ona karışımı içir ki şu dertten kurtulalım artık.
Ona içirmeyeceğim dediysem içirmeyeceğim.
Yüce Tanrım. Sen nezaketten de anlamıyorsun değil mi? O zaman şöyle yapalım. Git şu pencereden bak. Hadi baksana. Hadi. Git şu pencereden dışarı bak çabuk.
Anne. Benim annemin hiçbir suçu yok. Lütfen bırak onu. Annem hiçbir şey yapmadı. Bu işe o zavallı kadını neden karıştırıyorsun? Lütfen bırak onu, lütfen.
Oo.
Anceli yengeyi ve annemi bırak. Ben böyle bir günah işleyemem.
Ama ben hiçbir şey yapmak istemiyorum satılık gelin. Ben senin annene bir şey yapmak istemiyorum. Eğer istersen senin annene hiç kimse el süremez. Söyle bakalım, orada duran adamı tanıdın mı? O adamın adı Daram. Benim için çalışır. Onu annenle ilgilenmesi için gönderdim. Evet, söyle bakalım ne yapacaksın eğer iyi bir kız olup o karışımı Anceli'ye içirirsen Daram anneni serbest bırakacak. Eğer karışımı ona içirmezsen annene hiç acımayacağım. Daram onu bir daha hiçbir zaman dönemeyeceği bir yere bırakacak. Bunu bir düşün.
Anne.
Haberin olsun, fazla zamanım yok.
Anne, ben böyle bir şey yapamam. Annem sana ne zarar verdi? Bunu ona neden yapıyorsun? Sende hiç merhamet yok mu? Anne lütfen annemi bırak. Anceli yengemi de bırak. Onlar sana ne yaptı ki lütfen?
Tamam, o zaman şimdi Daram'ı arayacağım. O da anneni alıp bir yere götürecek.
Anne yapma.
Arayayım mı? Hadi Kacri, şimdi şu bardağı satılık geline ver. O da Anceli'ye içirsin.
Hayır anne.
Hayır anne, bana bunu yaptırma lütfen.
Çabuk ol, yoksa onu ararım.
Anne hayır, bunu yapamam.
Oo, ağlamayı kes de şuraya bak.
Lütfen. Anne durdur onları lütfen, lütfen. Tamam, tamam, Anceli yengeye karışımı içirmeye hazırım.
Çok güzel. Hadi. Bak onları durdurdum. Hadi şimdi hemen ona karışımı içir.
Beni affet Anceli yenge. Sana destek olacak bir sürü insan var. Ama küçük kardeşim Dudu'nun hiç kimsesi yok. Lütfen beni affet.
Hayır, bekle. Bekleyin. Hayır, bana eğer bunu yaparsam annemi bırakacağını söylemiştin. Ne yapıyorsun sen?
Aman sakin ol, onu Caccara bırakmaya gittiler.
Hayır, hayır, durun. Durun. Durun.
<laughs> Çok güzel oldu.
Benim çocuğum sana ne zarar verdi ki? Kazandın değil mi? Bu sefer de sen kazandın.
Gördün değil mi? O satılık gelin annesinin arkasından nasıl tıpış tıpış gitti. Şimdi sadece annesi değil, kendisi de Caccar'da bir ormana düşecek. Ve çok geçmeden ormandaki vahşi hayvanlar onu parçalara ayıracak ve onu öldürecek. Geberecek. Daram işini bitirir bitirmez buraya gelecek. O zaman sen de onunla birlikte gideceksin. Doğrudan hastaneye gideceksin. Doktor sana ne derse onu yapacaksın. Gördün mü? Eğer isteseydim seni öldürebilirdim. Ayrıca başka neler yapabileceğimi senden daha iyi kimse bilemez. Ama şöyle ki sana karşı zaafım var. Şimdiye kadar yaptığım her şeyde hep yanımda oldun. O yüzden seni öldürmek içimden gelmiyor. Ama Yogi bu olanların hiçbirini asla öğrenmemeli. Çünkü eğer Yogi olanları öğrenirse, işte o zaman senin gözünün yaşına bakmam, öldürürüm. O zaman seni ne kadar çok sevdiğimi ve benim için ne kadar önemli olduğunu unutuveririm. Yaptığın bütün hataları affettim. Ama eğer Yogi gerçeği öğrenirse seni doğduğuna pişman ederim. Şimdi Daram gelir gelmez onunla birlikte doğrudan hastaneye gideceksin. Bak geldi bile. İkisinden de kurtuldu. Dinle, götür onu ve sen de Daram'la git. Hadi git dedim.
Ne sana ne de çocuğuna hiçbir şey olmadı.
Purvi, sen misin? Sen buraya nasıl geldin? Ve sen araba kullanmayı biliyor muydun?
Araba kullanmayı bana Virendra öğretti.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.